Merhabalar, ben Doktor Ahmet Büber. Pamukkale Üniversitesi Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere dünyamızda ve ülkemizde son zamanda artık son zamanlarda artık konuşmalarımızın temelini oluşturan, hemen hemen neredeyse ondan başka hiçbir şey konuşamadığımız bir durumda olduğumuz Covid on dokuz ile ilgili ve bunların çocuklara etkileri, çocuklara nasıl yaklaşmamız gerektiği, çocuklarda bu, bu tip durumlarda ne gibi belirtilerin ortaya çıkabileceği ile ilgili ve ebevyn olarak sizlere düşen neler var, onlarla ilgili konuşmak için buradayız. İlk etapta ilk öncelikle konuşmak istediğimiz, anlatmak istediğim şey şu. Çocuğumuza bu Covid on dokuz ile ilgili nasıl bir yaklaşımda bulunmamız gerekiyor? Erişkinler gibi çocuklar da daha önceden hiç deneyimlemedikleri bir durumla aslında karşı karşıyalar. Onlara, onlarla doğru bir şekilde konuşmak hem onları koruyur, koruyacaktır hem de kaygılarını azaltmaya sağlayacaktır. E, tabii burada doğru konuşmak, doğru yaklaşmak oldukça önemli. E, bu doğru yaklaşım korkularını, kaygılarını sınırlandırmaya da işe yarayacak. Burada yaşlarına uygun bir dil kullanmak, e, anlayabilecekleri şekilde e, ifade etmek oldukça önemli. Peki nasıl yaklaşalım? E, demin şunu söylemiştik, uygun bir dil e, kullanmak, uygun bir yaklaşım kullanmak. Bundan bahsetmiştik. Şimdi çocuklar e, baktığımız zaman e, bu virüs, mikroorganizma gibi kavramlara çok aşina değiller, çok bunu anlayamayabilirler. Burada anlatılan şeyin ne olduğu e, biraz evet somut ama soyut bir tarafı var. Çünkü gözümüzle görebildiğimiz şeyler değil bunlar. Çocuklar da o yüzden kafalarında bir şey oluşmayabilir. Bunu bir öykülendirme şeklinde ya da bir çizim yaparak anlatmak mümkün. Böylelikle gözlerinde canlanmış, zihinlerinde canlanmış olur bu durum. Yani aslında yaptığımız şey öncelikle bu durumu tanımlamak oldu. Yani bu durumun ne olduğu. Sonrasında da bunun nasıl yayıldığını açıklam- açıklamış oluyoruz. Söylediğimiz durumlara sosyal mesafeye uyma, evde kalma, ellerimizi yıkama, bunları anlattığımız zaman çocuklarımız da tabii ki bu şekilde bulaşmayacağını anlamış olacaklar ve bu bir anlamda aslında kaygılarını azaltacaktır. Bazı ebeveynler çok kaygılı. O stresli yaklaşmak, panik halinde olmak, sürekli Covid on dokuz ile ilgili konuşmak evin içinde o gerginliği, kaygıyı arttıran bir şey. Çocuk da birebir bizden etkileniyor. O anlamda e, sakin kalarak çocuğumuzun da e, sakin kalmasını sağlama fırsatımız var. Peki çocuklarda ne gibi bu tip bir durumda e, tepkiler görülebiliyor? E, bunu okul öncesi dönem ve sonrası gibi ayırabiliriz. Şimdi e, okul öncesi dönemde sıfır iki yaşa bakacak olursak sıfır iki yaş oldukça yaş olarak küçük. Dünyada bir takım böyle olumsuzlukların, sıkıntıların olduğunun çok farkında olabilecek bir yaşta değiller henüz. Fakat şunu anlayabiliyorlar. Ebeveynin kaygılı olmasını, ebeveynin stresli olmasını, ebeveynin keyfinin kaçık ol-, kaçmış olmasını anlayabilirler. Yani ebeveynin o sıradaki duygularını gösterebilirler onlarda. O yüzden ebeveyn evin içinde çok stresliyse, gerginse sıfır iki yaş içindeki bir çocukta da o gerginliğin, ağlamaların, sebepsiz ağlamaların ya da oyuncaklarla ilgilenmeme gibi bir takım belirtilerin olabileceğini biliyoruz. Biraz daha büyük çocuklar üç beş yaş arasında e, o salgınla ilgili durum biraz daha anlayabilir haldeler ama tam e, bir şeyden bahsetmek tabii ki bu yaş grubu içinde birazcık küçük. E, onların da yine çok böyle keyfini kaçıracak e, bir durum e, oluyorsa evin içerisinde birazcık değişime, e, uyum, uyum gösterme ile ilgili sıkıntı yaşayabilirler. Ya da ebeveynlerini çok bağımlı gibi davranabilirler, çok yapışabilirler bu tip bir durumda. E, sürekli onun yanında olmak isteme gibi. altı on yaş arası ve yani altı yaş sonrasında da altı on yaş arası bir dönem olarak düşünülebilir. Bu dönemde de kaygı, gerginlik olabilir. Bir miktar böyle sinirli davranışlar görülebilir. Birazcık daha ebeveynin kendisiyle ilgilenmesi, birazcık daha ebeveynin kendisine dikkat etmesini isteyebilir bu yaş grubundaki çocuklar. Bazen de şöyle şeyler söylüyor aileler. Hani olduğundan daha böyle yaş olarak geri davranışlar bazı çocuklarda görülebiliyor. Ne bileyim işte beslenmelerine, giyinmelerine yardım etmek gibi. Yani daha küçük yaştaki çocuklar gibi davranma görülebiliyor. on yaş, on bir yaş sonrasında da artık bir ergenlik dönemi, gençlik döneminden bahsetmek mümkün. Bu yaş grubunda da aslında ergenliğin kendi içinde bir değişim dönemi olduğunu biliyoruz. E, bu anlamda zaten gençler bu yaş içinde hem fiziksel hem duygusal açıdan birçok değişiklikler e, gösteriyorlar. Bu hastalıkla ilgili durumları sürekli okumak, sürekli bununla ilgili e, bilgilere maruz kalmak o çocuklarımız açısından da aslında kaygıyı arttırıcı bir şey, gerginliği arttırıcı bir şey. E, genç ergen çocuğu olan aileler hep söylerler işte çok bizimle vakit geçirmiyor, sürekli kendi halinde takılıyor, odasından hiç çıkmıyor diye. Bir miktar işte bu gerginlik, kaygılar daha böyle bazen bazı çocuklarda içe kapanıklığı arttırabiliyor ne yazık ki. Birazcık böyle tartışmaya meyilli hale getirebiliyor. O yüzden ebeveyn olarak bizim birazcık daha sakin kalmayı sağlamamız, birazcık daha o gerginliği arttırmaktansa birazcık daha böyle soğutmaya çalışan taraf olmamız hem çocuk açısından hem kendimiz açısından aslında faydalı olur diye düşünüyoruz bu yaş grubunun içerisinde. Peki bir diğer şeyimiz ebeveyn olarak neler yapalım? Çünkü bunu çok soruyor ailelerimiz. Ne yapalım, nasıl bir yaklaşım içinde olalım diye. Ben de hep şunu söylüyorum. Aslında buraya gelen ebeveynlerimize de bunu hep söylüyorum.
E, siz iyi olmalısınız önce. Yani siz iyi olmadan, kendinizi iyi hissetmeden, e, kendinizi e, huzursuz hissederken çocuğun iyi olmasını beklemek birazcık çocuğa da aslında haksızlık. E, İşte ben çok gerginim hocam, çok stresliyim hocam, e, sürekli huzursuzum hocam. E, çocuğun ne gibi şikayetleri var? Bakıyoruz çocuğun da benzer şikayetleri var aslında. E, bu çok bekleyeceğimiz bir şey. E, o anlamda sizin iyi olmanız bizim için önemli. Evet, hepimiz stresli bir zamandan geçiyoruz. Hepimiz kaygılıyız. Ama çocuğu desteklememiz için kendimize iyi bakmamız lazım. Bu anlamda yalnız da değilsiniz. Çünkü birçok ebevyn benzer süreçlerden geçiyor. Birçok ebevyn benzer kaygıları, sıkıntıları yaşıyor şu anda. Herkesin aynı korkuları var. Ee, zaman zaman özellikle çocuklarınızı uyuttuktan sonra ya da e, kendinize bir miktar zaman ayırabilmeniz, birazcık o stresinizden uzaklaşabilmeniz önemli. Çünkü e, bu dönemde okullarda tatil olduğu için sürekli baş başa bir aradasınız. E, kendinize için eğlenceli ya da rahatlatıcı bir takım aktiviteler yapmak e, değerli görüyoruz biz bunu sizin sonrasında o enerjinizi sürdürebilmeniz için. E, bir diğer söyleyeceğimiz şey baş başa zaman geçirme ile ilgili, birebir vakit geçirme ile ilgili. E, hayatınızın belki hiç e, bir döneminde böyle bu kadar çocuklarınızla e, bir arada olma fırsatınız belki olmamıştı. Öyle düşünülebilir. Ve bunu e, bir fırsat olarak görmek lazım. Yani çocuğunuzla aslında birebir e, baş başa geçireceğiniz bir zamana sahipsiniz şu anda. E, bunu da uygun kullanmak önemli. Ne yapabiliriz? Sürekli olarak tabii ki evin içinde çocuklarınıza bir saat iki saat ayırmak belki çok hani mümkün olmayabilir ama ona özgü bir zaman oluşturmak. Bu yirmi dakika olabilir, otuz dakika olabilir. Yani sizin zamanınıza göre ne kadar uygun zamanınız varsa ve onun istediği şekilde sorabilirsiniz çocuğunuza ne yapalım, nasıl vakit geçirelim diye. Ee, birlikte o vakti uygun bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu sırada mümkünse televizyonunuzu kapatın, telefonunuzu kapatın. Yani bir arada baş başa ona özgü bir zaman olduğunu çocuğunuz da hissetsin. Bir diğer söyleyeceğim şey rutinler. Şimdi ister istemez rutinlerimiz birazcık kayboldu. Ne oluyordu önceden? Sabah erkenden kalkıyorduk, biz işimize gidiyorduk, çocuğumuz okuluna gidiyordu. Belli bir rutinimiz vardı. Şimdi birazcık o rutinden uzaklaşmış durumdayız. Ama e, eğitimler devam ediyor. E, aslında yani bu bir tatil değil. Eğitimler devam ediyor. Sadece okulda değil. E, evet, e, internet üstünden, televizyon üstünden. Yine o benzer rutin çocuklarımız açısından sağlanabilir. Yani sabah erkenden kalkıp işte normal okula gidiyormuş gibi hazırlanmalarını sağlamak. İşte kahvaltıyı birlikte yapmak, sonrasında o eğitime devam etmesini sağlamak, eğitim sırasında ona yardımcı olmak ya da eğitim sonrasında eğitimine yardımcı olmak e, faydalı olabilir. Ev içinde işte yemek saatleriniz, e, bunlarla bir, bir arada geçireceğiniz zamanlar bizim açımızdan değerli. Tabii ister istemez te, e, şu anda televizyonun, internetin başında geçirdiğimiz zamanlar artmış oldu. Çocuklar açısından baktığımız zaman.
Ama burada o teknoloji açısından kullanımı yani belli noktada aslında bir gerçek var. Bunu bunun üstünden sürdürüyor yani şu anda çocuklar. Televizyon üstünden sürdürüyor ya da internet üstünden sürdürüyorlar. O saatler açısından çok yapabileceğimiz bir şey yok. Ama bu saatlerin dışında geçireceğimiz zamanı, demin işte söylediğim birçok aktivite oldu. Şimdi hepimiz evin içindeyiz. İster istemez sıkılıyoruz. Yani çocuk da aynı şekilde sıkılıyor evin içinde. O geçireceğiniz zamanın nasıl olduğu, ona bir şeyler sunup sunamadığınızla da birazcık ilgili. Yani hani çocuğun ev içindeki geçirdiği zamanı düzenlemesine yardımcı edip ona birazcık uygun başka yapabilecek şeyler sunduğunuz zaman bu teknolojiyle ilgili kullanımı da tabii ki sınırlandırma fırsatımız olacaktır. Ama her ihtimalde tabii ki biz diyoruz ki çok uzun saatler internet başında, e, televizyon başında vakit geçirmeyi biz çocuklara tabii ki önermiyoruz. Bunu sınırlandırmak, belli bir kontrol altında tutmak size önerimiz. Ama bunu yaparken de bunu nasıl sunduğumuz da önemli. Bunu da unutmamak lazım bana göre. Uygun bir yaklaşımla, yani uygun bir e, tarzla bunu yapmakta fayda var. E, birlikte konuşarak, çocuğunuzla da belki anlaşarak. E, çünkü direkt böyle e, onu yapma, bunu yapma, şöyle yapma dediğinizde gençler açısından daha böyle bir, siz de biliyorsunuz, cazibe e, artıyor. E, uygun bir yaklaşımı sağlamakta fayda var. Bu salgınla ilgili haberleri e, ya da aranızdaki konuşmaları maruz kalmalarını sınırlandırmanız uygun olur diye düşünüyoruz çocuklara. Çünkü sürekli bunlarla ilgili konuşmak çocukların o gerginliğini, e, kaygılarını arttırabilir. E, ona birazcık dikkat etmekte fayda var diye düşünüyoruz.